Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Hocanız. Ahmet İnam'la Öğreniyorum YouTube kanalındasınız. Evet, 8. sınıflar artık ikinci dönem başladı ve ne yapma vakti? Konulardan devam etme vakti. İlk konumuz matematik olarak çocuklar denklem çözme, bir bilinmeyenli rasyonel denklemler konusunu anlatacağız çocuklar. Önemli bir konu. LGS'de bir tane çocuklar soru genelde geliyor. Peki hangi kitaptan anlatıyoruz arkadaşlar? Şöyle iki tane kitabımız var. Birisi Yeni Nesil Matematik Ustası, birisi de Bilge Ölçer. 8. Sınıf Mutlu Yayınları. Bu kitaplardan anlatacağız. Ödevlendirme yapacağız. Bu kitapları almanızı tavsiye ediyorum çocuklar. Şimdi o zaman hazırsanız hiç vakit kaybetmeyelim ve bakalım şu denklemler nasıl bir şeymiş hep birlikte görelim. Evet, şu anda ekranımız geldi. Öncelikle şunu söyleyelim. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlerde 8. sınıfın 7. sınıftan farkı nedir diye çocuklar düşünürsek burada artık rasyoneller devreye giriyor. Eskiden sen şöyle görüyordun. Evet, 2x artı 5x eşittir. Diyelim ki 8 ise x nedir gibi bir soru vardı. Fakat artık devreye burada ne giriyor? Devreye artık bakın rasyonel katsayılı denklemler giriyor. Yani rasyonel olacak. Peki hocam rasyonel olunca ne yapacağız? Dersek çocuklar rasyonel olunca tabii ki bunun da teknik taktiği var ama ondan önce ben şu notlarım kısmına bir bakalım mı? Bakın notlarım kısmında bir denklemde eşitliğin her iki tarafını aynı sayıyla toplamak, çıkarmak, çarpmak ya da bölmek eşitliği bozmaz. Bunu bilmeyenler varsa öğreniyorlar. Eşitliğin her iki tarafı sıfır ile çarpılamaz ya da bölünemez arkadaşlar. Denklemi sağlayan bilinmeyen değerlerinde denklemimiz ne diyoruz? Kökü diyoruz. Bunları hani denkleme <clears throat> geçmeden önce bilmemiz lazım. Burada rasyonel denklemlerde ise şunu yapacağız. Bize böyle bir rasyonel denklem verildiği zaman paydalarını eşitlememiz gerekiyor. Yani biz bunu 3 ile bunu 2 ile genişlettiğimiz zaman 3x oldu, 2x oldu, paydası bunun bu şekilde oldu. Ve aynı zamanda şunu da çocuklar eşitleyeceğiz. Yani eşitliğin hem bu taraftaki paydayı eşitleyeceğiz, hem bu taraftaki paydayı eşitleyeceğiz. Ve ondan sonra eşitledikten sonrasında paydalar zaten birbirini götürecek. Yukarıdakilerle normal olarak işlemlerimizi yapacağız. Demek ki rasyonel sayılarda denklem çözümünde bizim neye dikkat etmemiz gerekiyor? Paydaları eşitlemeye. Eğer paydaları eşitlersen hiç merak etme, çok rahat bir şekilde sorular ne yapacak? Çözülecek. Şimdi mesela ilkinden başlayalım. Şöyle bize bir soru vermiş. Hemen paydalarına bakıyorsun benim gibi. 5 var, 2 var, 10 var. Ne yapmam lazım? 5 ve 2 ve 10 varsa çocuklar şu 5'i 10 yapmam için 2 ile genişletmem lazım. 2'yi 10 yapmak için 5'e genişletmem lazım. Zaten ona dokunmana gerek yok. Yani bu zaten veya şunu 1 ile de yapabilirsin, fark etmez. Bakın bunları yaptığımız zaman olay şuna döndü. 2x'e 2 çarptığın zaman 4x bölü 10. 5'e 1'i çarptığın zaman 5 bölü 10. Tabii şurası çıkarma işlemi. Şurası arkadaşlar eşittir 1 bölü 10 oldu. Yani paydaların hepsi aynı oldu. Tabii artık paydaların hepsi aynı olunca şöyle e, Çizebiliriz. Böyle arkadaşlar çizdiğimiz zaman bu gitti. Ha, o zaman ne olacak? 4x eksi 5 eşittir 1. Oldu tabii şu eksi 5'ten kurtulacağız arkadaşlar. Biz burada şöyle dersek daha iyi olur. Ben buraya 5 ekledim. Buraya 5 ekledim. Hani diğer tarafa atıp da 5 de yapabilirsin ama bunun orijinali budur. Her iki tarafı 5 ekleyerek yaparsın. Şurası 0 gitti. 4x eşittir 6'dan. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüz zaman x eşittir 6 bölü 4 oldu. Bu da tabii şıklarda olmayabilir çocuklar. Sadeleştirme yapacağız. 3 oldu 2. 3 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi bir de B şıkkını yapalım. B şıkkı da öğretici bir soru bakın. Öğretici bir soru. B şıkkında x eksi 9 bölü 4 eşittir 3 diyor ya. Şunun gizli paydasını 1 yapıp burada da içler dışlar yapabilirsin. Neydi içler dışlar? Bir hatırlayalım. Çapraz çarpımlı çocuklar. Buna bunun çarpımının, buna bunun çarpımını çocuklar eşitliyorduk. O zaman 4 ile 3'ü çarparsak, 1 ile de x eksi 9'u çarparsak şu şekilde bir şey oluyordu. Hocam peki böyle oldu da ne oldu? 12 eşittir çocuklar x eksi 9 oldu ve biz buradan artık her iki tarafı şu x'i bulmam için her iki tarafa 9 ekleyeceğiz. Burada 9 ekleyeceğiz. 21 arkadaşlar işte burada tabii gitti. X oldu diyoruz. Bu da ne mesela çıktı. Yani diyeceğim o ki denklem çözümü aslında kolay bir konu. Fakat bizim burada neye dikkat etmemiz lazım? Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey çok basit. Paydalarını eşitleyeceğiz. Eşitledikten sonra da işlemlerimizi ne yapacağız? Devam edeceğiz çocuklar. Şimdi bir de şöyle toplamalı çıkarmalı arkadaşlar gelebiliyor. Onu hemen ben değinmek istiyorum. O da arkadaşlar önemli. Mesela burada tam sayı kesiri var ve bu var. Mesela bugün 2 de bunu arkadaşlar genişletelim şu şekilde. 2 yaptığımız zaman bakın burası 14, burası 14, bir şey yapmamıza gerek yok ama şunu bileşik kesre çevirmeni tavsiye ederim. Yani bileşik kesre çevirmezsek buradaki bir tam bizi uğraştırabilir. O yüzden senin yapman gereken şey şunu bileşik kesre çevirmek. 1 ile 14'ü çarpacaksın. 14 oldu. 1'i ekledin. 15 bölü 4 oldu. Şunu da 2 ile genişlettik. O zaman ne oldu? 4x artı 2. Şu 2'ye dağıttık çocuklar. Bölü 14 oldu. Artı x artı 3 bölü 14 de buradan geldi. Eşittir çocuklar. 15 bölü şurası 14'tü pardon. 15 bölü 14 oldu. Ve bakın dikkat edin 14'lerin hepsi eşit. Eşit olduğu zaman ben artık bunları önemsemeyeceğim. Eşitlendikten sonra paydalarla işlem yapacağız. Şunu topladığım zaman 4x'i x'i topladığım zaman buradan 5x yaptı. 2 ile 3'ü topladığım zaman da 5 yaptı arkadaşlar. Yani 5x artı 5 eşittir 15 diyoruz. Buradan da zaten hani x'i bırakmak için 5'den kurtulmamız lazım. Hocam nasıl kurtuluruz? Buradan 5'i çıkartırsam, buradan da 5'i çıkarttığın zaman gitti. 5x kaldı. 15'ten 5 çıktı. 10 kaldı. Ha, 5x 10'a eşittir. Ben bunu 5'e böleyim. Bunu da 5'e böleyim dersek x eşittir çocuklar çok rahat 2 bir şekilde çıktı diyoruz. Bu da önemli bizim için. Önemli bir yöntem arkadaşlar. Tabii bir de başka ne var? İşte bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. Şöyle güzel bir örnek var. Bir de onunla ilgili örneğimizi yapalım. Şu o yönde güzel bir örnek arkadaşlar. Bakın şimdi x burada var, burada var, burada var. Bir de şurada 2 var. Tabii buradaki Olayımız olarak ilk başta şunu yapacağız. Gene paydaları eşitleyeceğiz. Hep paydaları eşitliyoruz bak. En önce yaptığımız şey neymiş? Paydaları eşitleme. Şimdi paydaları hadi bakalım birlikte eşitleyelim. 5 var, 3 var, 15 var. Tabii bunun gizli paydası 1 var. Bunu unutma. O zaman biz 15 eşitleyelim. 5'i 15 yapmak için 3 ile genişlettim. 3'ü 15 yapmak için 5 ile genişlettik. Burası zaten 1 olduğunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar 15'e biz bunu ne yaptık? Genişletmiş olduk. Yani şu 15 yapmak için. Şimdi bunları yaptığım zaman burada bakın güzel bir taktik göstereceğim. Her yerde göremezsin. Bu taktiği arkadaşlar iyi izleyelim. 3 ile bu x artı 1 çarptığımız zaman 3x artı 3 oldu. Bölü 15. Şunu şöyle yazalım 15. Çocuklar oldu. Şimdi bakın şu eksi de şöyle bir şey yapacağız. Ben 5 ile bunu çarpıp da bu eksiği dağıtmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? 5 ile eksi alacağım. Yani bu eksi 5 oluyor. Eksi 5 ile hem buna hem buna çocuklar çarpacağım. Bu şekilde bir taşla iki kuş vuracağız. Bak unutma. Bir taşla iki kuş. Eksi 5 ile çarpman yeterli. Burada arkadaşlar şöyle oluyor. Eksi 5 ile x çarparsak eksi 5x. Eksi 5 ile eksi 3 çarparsak artı buradan mis gibi 15 geldi. Böyle 15 olduğunu zaten biliyorsun. Eşittir tabi bunu x bölü 15 yani ellemedik bile yaptık. Eksi çocuklar 15'i 2 çarptık. 30'dur. 30 bölü de 15 ne olmuş oldu? Olmuş oldu. Şöyle bir durum oluştu. Zaten burada payların hepsine eşit olduğundan dolayı artık bizi ilgilendirmiyor. Buradan direktman yapacağımız işlem şudur. 3x artı 3 eksi 5x artı 15 eşittir. X eksi 30 yazdım mı? Yani bunu yazabildim mi? Yazabildiysen hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. Peki hocam bundan sonra ne yapacağız? Tamam bunları yazdık. İyi güzel. İşte arkadaşlar bunları yazdıktan sonra 3x'ten 5x'i çıkartıyorsun. Eksi 2x buradan geldi. 3 ile de 15'i topluyorsun. Topladığın zaman burası 18 oldu arkadaşlar. Artı 18 de burasıdır. Eşittir x eksi 30 oldu. E peki hocam ne yapıyoruz? Tamam bunları yaptık. İyi güzel. Burada yapacağımız şey şudur. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta ne demiştik? Küçük olanı büyüğün yanına gönder. Küçük olan bilinmeyen bu, büyük olan bilinmeyen bu. Buraya 2x'i ekle bakayım. Buraya da 2x'i ekle. Şunlar gitsin, sıfırlandı. Geriye 18 kaldı mı? 2x, 2, 2x ile x'i topladın 3x oldu. Eksi bir de burada 30'umuz var. Çok güzel. Hocam peki ne yapacağız? Şimdi artık 30'u diğer tarafa atacağız. Yani buraya artı 30 ekledik. Burada artı 30 ekleyince 18 30'u topla 48 eşittir. 3x'in her iki tarafı 3'e böl. 16 eşittir x oldu diyoruz. Bunun cevabı demek ki neymiş çocuklar? 16'ymış ve gerçekten güzel bir soru, onu söyleyeyim. İyi bir soru arkadaşlar. Bunu da dikkat ediyoruz her iki tarafta varsa. Ve bundan sonra ne geliyor tabii ki? Problemler. Zaten LGS'de de karşımıza gelirse büyük ihtimalle problemler gelecek. Problemleri 7. sınıftan biliyoruz. Yani okuyacağız. Okuduktan sonra anlayacağız. Strateji oluşturacağız. O stratejiye göre de yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz çocuklar. Tabi burada karşımıza rasyoneller de gelebiliyor. Mesela şu problemi nasıl çözmüş? Bakalım. Hangi sayının yarısından 3'te 2'sini çıkarırsak sonuç 3 olur demiş. Bakın güzel bir soru.
Hangi sayının yarısından 3'te 2'sini çıkarırsak sonuç olur, 3 olur diyor. Şimdi sayımız x olsun. Burada çocuklar gene taktik olarak şunu söyleyelim. Taktik arkadaşlar. Hemen şurada zaten bakın yazılmış. Sorulan soruda problemin çözümü için gerekli denklem isteniyorsa istenene x demeyiz. Yani taktiğimiz bizim şu. Arkadaşlar bizden ne istiyor? Şu, bu, bu, onu çocuklar x diyeceğiz. Ondan sonra yapacağız. Bir de diğer bir taktik de şu. Bunu da yazalım. Eşitliğin her iki tarafının paydalarını eşitlemeyi unutmayınız. Bu çok önemli. Yani eşitliğin her iki tarafının paydalarını eşitleyeceğiz. Şimdi buradan baktığımız zaman sayımız x olsun dedik arkadaşlar. İşte hangi sayının yarısından 3'te 2'sini çıkarırsak. Şimdi yarısı dediği için 2'ye böldük. 3'te 2'si dediği için 2 bölü 3'e çarptık. X'e çıkardığımız zaman sonuç ne oldu? 3 oldu. Sonuç 3. Şunu yazdık. Peki hocam bunu yazdık da ne oldu? İşte bunu yazdıktan sonra paydalarını eşitledik arkadaşlar. İşte 3, 2, işte burada unutmayın diyoruz ya, bak bak şu çok önemli. Unutmayacaksın. Bunu da 6 ile yaptın. Ve ondan sonra zaten gerisi çocuklar geldi ve paydalar da bu şekilde oldu. Mesela buradan bir tane soru yapabiliriz. Ne yapalım mesela? Şöyle düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Mesela genelde görsel sorular geliyor. Nerede geliyor görsel sorular? Mesela bu LGS çıkmış soruya bakın, çok benzer bir soru geldi arkadaşlar. Bunu bence yapalım. Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden 12 santimlik parça kesilerek kalan kısmı 3 eşit parçaya. Hı hı. Diğerinden 7 santimlik parça kesilerek kalan kısım 4 eşit parça şeklinde ayrılıyor. Yani şuna yapılmış, ayrılmış. Elde edilen farklı parçalar bir kalemle yukarıdaki gibi ölçülmüştür. Yani kalemi ölçü aracı olarak kullanmış. Buna göre kesimden önce çubukların birinin uzunluğu kaç santimdir diyor. Şimdi burada tabii şunu da söyleyelim. Biz burada ne dedik arkadaşlar şu yukarıda? Taktik isteniyorsa bunu x deniyoruz. Fakat bu arkadaşlar genelde böyledir. Genelde böyledir. Biz LGS'de olduğumuz için ve LGS arkadaşlar hız bizim için önemli biliyorsunuz. Dolayısıyla da biz bazen bize soruna x demeyiz. Daha hızlı çözmek için. Bakın burada da diyor ya işte birinin uzunluğu kaç santimdir? Ben x demeyeceğim. Burada arkadaşlar bu sorunun en kolay çözümünü yapmak istiyorsan senin burada neye x demen lazım dersen arkadaşlar neye x demen lazım? Bence kalemin boyunu x demen lazım. Neden? Çünkü bunun uzunluğunu kaleme göre çok rahat söylersin. Bunun uzunluğu x eksi 3'tür. Bitti. Çünkü kalemden 3 santim aşağıda. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman kalemin uzunluğu arkadaşlar bundan 9 santim fazla. Yani bu kalem uzunluğu burada 3 santim fazla. Kalem uzunluğu bundan 9 santim fazla. O zaman arkadaşlar burada ne yapacağız? Bunun uzunluğu x eksi 9 olacak. Ha, peki hocam ne oldu? Bunları bulduk da hani ne oldu? İşte x eksi 3'ü buldun, hemen buraya yazacaksın. X eksi 3 bakayım. X eksi 3 bakayım. X eksi 3 bakayım. Tabii 3 tane var. Bir de 12 var arkadaşlar. Hemen aşağıdakine baktığımız zaman x eksi 9 var. X eksi 9 var. X eksi 9 var. Hemen bunları da yazdık. Bakın bu da böyle oldu. Artık en son senin yapacağın şey şu ikisini Bulup uzunluklarını bulup şu ikisinin uzunlukları birbirine eşitlemek. Zaten bakın eşit uzunluktaki iki çubuk diyordu ya. Ondan dolayı böyle yaptık. Şimdi o zaman çözelim. Şimdi 3 tane x eksi 3 var. Toplayabilirsin. Fark etmez. Toplayalım. 3x eksi 9. Şunları topladık. Bir de 12 var burada. Artı 12 eşittir. 4 tane var. 4x eksi 36. Bir de burada 7 var. 7. Bakın ne yaptım arkadaşlar? Bunların uzunlukları topladık, birbirine eşitledik. Hemen bir böyle toplayacağımız mesela başka bir şey var mı? 3x artı 3 eşittir 4x eksi diyeceğim zannedersem. Yani buradan eksi zannedersem 29 çıktı. Bakın buraya kadar geldik. Artık en son aşama küçük olan bilinmeyen büyük olanın yanına gidiyor. Bu da buraya gidiyordu arkadaşlar. Buradan da yani artı 29 da eklesen de olur, fark etmez. 32 oldu çocuklar. Burası x oldu. X eşittir 32'ymiş diyoruz ama işte şimdi bu da cevap değil. Şimdi bize neyi soruyor? Birinin uzunluğu kaçtır? Kesim önündeki çubuklardan birinin. Yani bize şunu soruyor. Bunlardan herhangi ikisinde x yerine 32 koyabiliriz. Yani ister burada koy, ister burada koy, fark etmez. Hangisini koyalım arkadaşlar? Şunu koyalım. Hadi 3x artı 3 de koyalım. X 32 ile. Buradan 3 çarpı 32 artı 3 var. Bu da zaten 96 artı 3'ten 99 yaptı. Yani cevabımız arkadaşlar 99 oldu. Güzel bir soruydu. Onu söyleyeyim. Fena bir soru değildi arkadaşlar. İşte buna benzer soruları ne yapacağız? Yapacağız. Karşımıza ne oluyor? Geliyor. Bu tarz sorular arkadaşlar gelebilir. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Şimdi mesela bir de böyle kesirli var değil mi? Hadi bir kesirliyi size bırakalım. Bakalım kesirliyi yapabilecek misiniz? Kesirli soru karşımıza geliyor. Haydi bakalım 8. sınıflar. Göreyim sizi. Bakalım ne yapacaksın? Şu anda arkadaşlar açtım. Mesaj atabilirsiniz. Beşinci soruyu bulup bana mesaj atıyorsun. Hadi bakayım. Şu anda bir kişi mesaj atmış. Bekliyoruz. YouTube'daki arkadaşlarımız da YouTube'dan lütfen yorum yazsınlar. YouTube'dan yorum yazsınlar. Bekliyorum. Hadi bakayım. Şu anda 7 kişi mesaj attı. Hadi bakalım. Kimler arkadaşlar? Evet, şu anda atanlar var. Atanlar var. Aynı olanlar da var. Cevabı söylemiyorum. Sürpriz olsun. Var mı iddialı olan? Hocam benimki kesin doğrudur. Ben söyleyeyim diyen varsa arkadaşlar mesaj atsın. Bakalım kim olacak o. Kime söz verelim? Emirhan'a attı bakalım söz verelim. Emirhan, ne diyorsun? Söyle bakalım. Bulabildin mi öncelikle? Şu an Emirhan cevap vermedi. Tekrar bir soralım Emirhan'a. Yoksa başka bir arkadaşımıza söz verelim.
Bu arada 10 kişi atmış. Yusuf'a soralım. Yusuf'a sanki şey yapmadık. Yusuf Aydın orada mısın?
Doğru hocam.
Buradayım hocam.
Dur, Emirhan açtı manada kapattı. Ha, neyse. Ha, Yusuf sen söyle bakalım. Ne buldun cevabı?
Hocam daha çözüyordum da.
Ha, çözüyorsun. Tamam oldu. Yakışıklı, teşekkür ederiz. Tamam, sıkıntı yok. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar, arkadaşım daha çözüyormuş. Yani şöyle bulanlar var. Tabii biraz ağır ağır arkadaşımız yapmışlar. Ama genelde şunu söyleyeyim. 16 bulan fazla. 16 bulan fazla. Bakalım bu cevabı 16 mı bulacağız? Peki ne yapıyorduk? Yapacağım şey şu. Önce soruyu bir okuyoruz. Toprak bir yolun birinci gün dörtte biri, ikinci gün sekizde üçü asfaltlanmış. Geriye de 6 kilometre asfaltlanmayan yol kalmıştır. Asfaltlanmayan yol kalmış. Buna göre yolun uzunluğu bulunuz. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Tabii direkt burada yolun uzunluğunu bulunuz dediğinden dolayı ben yolun uzunluğu x olsun derim. Yani sıkıntı değil, bu x olsun. Şimdi x olduğu zaman arkadaşlar toprak yolun birinci gün dörtte biri asfaltlandı. X bölü 4'tür. 1 bölü 4'te çarpacaksın. X çarpı 1 bölü 4. Bunun gizli paydasının 1 olduğunu biliyorsun. 1 kere x, x, 1 kere 4, 4. X bölü 4 oldu. İkinci gün 8'de 3'ü asfaltlanmış. Tamam. İkinci günde arkadaşlar 8'de 3'ünü hadi bulalım. X'in de tabii ki 8'de 3'ü nedir? Yani 3 bölü 8'e çarparız. Bunun gizli paydasının 1 olduğunu biliyorsun. X'i 3 çarptın 3x. 1'e 8 çarptın 8. 3x bölü 8 oldu. Bu da ikinci gün oldu. Geriye 6 kilometre asfaltlanmayan yol kalmış. Şimdi geriye bu yol kaldı ya. Yani bunu şöyle, yolu şöyle düşünebilirsin. Şimdi bu yol var şöyle. İşte burasını bulduk. Burasını bulduk. Geriye kalan da burası asfaltlanmayan. Asfaltlanmayan yol arkadaşlar. Burası. Peki <clears throat> nasıl yaparız? Denklemini nasıl kururuz? Şöyle kururuz. Yani şurası 3x bölü 8 olsun. Burası x bölü 4 olsun. Burası 6 olsun. Ben hepsini toplarsam yolun tamamını eşit oluyor. Bu da x oluyor. Yani denklem aslında böyle çözülecek. Hemen denklemi arkadaşlar kuruyorum şuraya. 3x bölü 8 o asfaltlandı. X bölü 4 asfaltlandı. Bir de asfaltlanmayan yolumuz var. Bunların hepsinin toplamı x'tir. Bitti. Şu denklemi çözersen zaten soruyu bitirmiş olacaksın. Çözmüş olacaksın. Kolay bir tabii ki çözüm değil arkadaşlar. Şimdi paydalarını eşitleyeceğiz, bakacağız. Haydi bakayım, gizli paydalar 1. 8 var. Şunu 2 çocuklar yapacağız. Şunu 8 yapacağız. Şunu 8 yapacağız. Yaptıktan sonra zaten 3x bölü 8 artı pardon 2x bölü 8 artı 48 bölü 8 eşittir 8x bölü 8 yaptı. Paydalar aynı, cırt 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 bunlar gitti arkadaşlar. E hocam ne oldu o zaman? 3x'i 2x'i topladık. 5x artı 48 eşittir efendim söyleyeyim 8x. O zaman her iki taraftan da şu 5x'i çıkartalım mı? Her iki taraftan da 5x'i çıkartıyoruz. 48 eşittir 3x oldu. Buradan çıkarttık. Her iki tarafı da 3'e bölersek 16 eşittir x oldu. Buradan da 16'ymış. Evet, 16 bulanlar vardı. Vardı üst üste arkadaşlar. Yani tebrik ediyorum ben. 16 bulan arkadaşlarımız güzel yaptılar. Fena değil arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi Hazırsak Bilgi Ölçer kitabını geçiyoruz. Bakalım Bilgi Ölçer kitabındaki soruları arkadaşlarımız yapabilecekler mi? Hep birlikte bakıyoruz. Bilgi Ölçer kitabından arkadaşlar koordinat sistemi var. Koordinat sistemini geçmeyeceğiz. Problemlerden devam edeceğiz. Şöyle problemlerden ne var, neler varmış bakalım. Bilgi Ölçer kitabından devam ediyor. Şunu zaten biraz çözmüşüz arkadaşlar. Yani şundan mesela şöyle birkaç soru yapalım. Bu kazanım sorusu. Hadi mesela gelebilir sınavlarda vesaire. Şu soru güzel arkadaşlar. 8. soruyu tam yazılı sorusu. Bak ben sana söyleyeyim. Yazıda böyle bir soru gelebilir. Gelirse de Ahmet Hoca'yı unutma. Hadi bakalım. Kim 8. soruyu yapacak? Mesaj bölümünü açıyorum. Haydi bakalım. Mesaj bölümünü açıyoruz. Kimler bunu doğru yapacak arkadaşlar? Hep birlikte görüyoruz. Haydi bakalım. Evet. Bir kişi attı arkadaşlar, şu an bekliyoruz. Var mı yapacak olan? Evet, bir arkadaşımıza soralım. Şu anda yavaş yavaş atanlar var. Kime soralım? Hadi bakalım. Aden'i gördüm. Aden sanki kaldırmadık. Aden orada mısın?
Buradayım.
Evet. Aden yapabildin mi? Ne buldun?
Ben eksi altı buldum.
Eksi 6 buldun. Tamam bakalım. Eksi 6 yazanlar vardı Aden. Teşekkür ettim. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşımız eksi 6 bulduğunu söyledi. Hemen arkadaşlar bakıyoruz. Tabii şimdi ya burada şunu yapacağız. Şimdi bundan bunu çıkarınca bu sıfır olmuş ya. Paydalarını eşitleyeceğiz. Hani yapacak bir şey yok. 5, 2. Hocam sıfırın paydasını eşitleyelim mi? Ya eşitlesen de olur. Eşitlemesen çünkü sıfır yutan bir eleman. Yutan eleman olduğu için eşitlesen de bir şey değişmeyecek ama biz gene burada arkadaşlar eşitleyelim, unutmayalım. Hani diğer sorularda da karşımıza gelebilir. Eşitlemeyi falan unutursak sıkıntı olur. O yüzden bunu eşitlememiz lazım. Şimdi eşitlediğim zaman 5'le yaptığım zaman çocuklar 5x artı 20. Bakın oldu. Burası 5x artı 20 oldu. Bölü 10 olarak yazdık. Bakın 2 ile ilgili şöyle yapıyorduk. Bir taşla iki kuş. 2 var, eksi var. Eksi 2 de tak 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 çarpıyoruz. Yani bu da şöyle olur. Artı olarak yazarsak eksi 2x eksi 2 oldu. Bölü 10 çocuklar eşittir. 10 kere 0 0 0 bölü 10. Onları artık görmezden geldim. Buradan hızlı işlem yaparsak 5x'ten 2x çıktı. 3x oldu. 20'den 2 çıkardın 18. Süper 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 0.
Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. 18'i diğer tarafa gönderelim. 3x eşittir eksi 18. Her iki tarafı 3'e böldüğün zaman x eşittir zaten eksi 6 olacaktır çocuklar. Yani Adana'yı yapan arkadaşlarımız doğru yaptılar. Aferin çocuklar size. Gayet güzel. Diyorum ve birazcık da arkadaşlar problem tarzı soruları artık yavaş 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 geçiyoruz. Özellikle LGS tarzı olan varsa biraz onlardan çözebiliriz. Böyle farklı farklı tabii olanlar var arkadaşlar. Hani şöyle bakıyoruz bir. Birinci bir problemlere şu anda geçiş yaptık. Evet, problemler olarak var. İşte farklı farklı olanlar arkadaşlar karşımıza geliyor. Mesela küçük boy, büyük boy demiş. Şu gelebilir. Şunu sevdim arkadaşlar. Küçük boy, büyük boy muhabbeti LGS'de severler bu tarz soruları. İkinci soru. Yani ne diyorsun? Haydi bakalım. Yeni nesil bir soru geldi karşına. Bu yeni nesil soruyu yapabilecek misin acaba? Hep birlikte görelim çocuklar. Haydi bakalım. Evet, şu anda 4 mesaj var. Bekliyoruz çocuklar birazcık daha. Hadi bakalım. Hemen bakalım. Şimdi cevaplar geliyor. Arkadaşlar şu anda sadece iki cevap atılmış ama. Yani biraz az arkadaşlar, zorlandık mı biraz?
Biraz zorlanmışız sanki gibime geldi. Olabilir arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle bakayım tekrar. Evet. Şimdi ben yapayım bu soru. Şimdi çok az kişi altından dolayı arkadaşlar. Hani <clears throat> şimdi öncelikle şöyle yapacağız. Şimdi bu tarz sorularda bir taktik var. O taktiği arkadaşlar bir gösterelim öncelikle. Bu sorudaki taktiğimiz bizim şu. Eğer böyle iç içe geçme derse yukarıdan aşağı sağdan sola olabilir. Fark etmez arkadaşlar. Her türlü de gelebilir. Bakın burada demiş ki bize her iki boy tencerede 6 santimlik kısmı iç içe geçmiştir. Önce kırmızıdan başlayalım. Şimdi bakın kırmızıya dikkat edin lütfen. Kırmızıda iç içe geçme. Yani normalde iç içe geçmeseydi bunun yani boyu kaçsa arkadaşlar şunun boyu, ben bunun boyuyla bunun boyunu toplayacaktım. Yani buradan olduğunu düşün ve bu şekilde olacaktı. Fakat 6 santimlik kısımları iç içe geçtiğinden dolayı bunu bir şöyle yapacağız. Ben diyeceğim ki buradaki taktik şu. Bunun büyük boyu arkadaşlar x olsun. Tabii öbürü de o zaman x olur. Yani bu x olursa arkadaşlar bu da x olacaktır. Taktiğimiz şu. Bunları iç içe geçmiyor gibi düşünüyorsun. İç içe geçmiyor gibi düşünüyorsun. Sonra iç içe geçtiğinden dolayı bundan 6'yı çıkartıyorsun. Olay bu. Bunun da tabii ki 36'ya eşit olması lazım iç içe geçtiğinden dolayı. 2x eksi 6 da diğer tarafa atalım. 2x eşittir artı 6 olarak geçti çocuklar. Şu şöyle 2x eşittir 42'den her iki tarafı 2'ye bölersem buradan arkadaşlar 21 oldu. Demek ki bunun boyu 21'miş. Yani şuradaki x'imiz bizim 21 oluyor. Sağlamasını yapabilirsin. Yani 21 oldu. İşte iç içe geçti 6'sı 10, arkadaşlar 15 oldu. 15 ile 21'i topladım. 30, pardon 38'miş arkadaşlar. Dur şunu yanlış yazdık. 36 ile 38'miş. Pardon arkadaşlar. Son anda gördüm bunu. 38 6 toplayalım 44. 2'ye böldüğümüz zaman 22 yapacak arkadaşlar. Pardon. X eşittir 22. Şimdi ben buradaki iç içe geçmeyi anladım. <clears throat> Bunda bir sıkıntı yok. Zaten 22 olduğunda bulduk. Yani şurası arkadaşlar 22, sıkıntı yok. Peki hocam şurada nasıl yapacağız? Şimdi burada da aynı şekilde arkadaşlar. Bunun da boyuna bir tanesinin boyu, yani şunun boyu A olsun. Şimdi kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane A var. Bakın yine taktikten gidelim. 4 tane A var. 1, 2, 3, 4. Ama iç içe geçen ne kadar? Bak arkadaşlar o önemli. Yani iç içe ne kadar geçmiş? Hemen iç içe geçenleri hesaplayalım. Bakın bu bir kere geçmiş. Bu da buraya arkadaşlar bir kere geçmiş. Bu da buraya bir kere geçmiş. Ve her geçişte 6 santimlik var. 6, 6, 6. O yüzden sen bu A artı A artı A dedikten sonra arkadaşlar çıkaracağız. 3 tane 6'nın toplamını çocuklar. Artı, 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 artı. Yani anlatabildim mi demek istediğim? İç içe ne kadar geçtiyse onu çıkarıyorsun. Şurası 4A oldu. Şurası da 18'di zaten. 4A eksi 18'in 38 olması lazım. Eksi 18 diğer tarafa atalım. 4A eşittir 38 artı 18'den. Şöyle 38 artı 18 diyelim. 4A eşittir çocuklar 56 oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman A eşittir 14. Demek ki Bunun boy uzunluğunun 14 olması gerekliymiş arkadaşlar. Bunun da zaten hani 14 olarak bulduk. Zaten <clears throat> 22 ile <clears throat> 14 arasındaki arkadaşlar farkı bize soruyor. Bu da zaten 8 olacaktır. Güzel bir soru. İç içe geçmeli sorularda lütfen buna dikkat et. İç içe geçmeli sorularda karşına gelebilir. Ola ki karşına gelirse iç içe geçmeli sorular arkadaşlar. Buna da ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz çocuklar. Bunu da lütfen unutmayalım. Oldu mu? Diyorum burada arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Yeni nesil sorular çözdük. Kazanım soruları çözdük. Şimdi her iki kitaptan ödevlendirme veriyorum. Nereye kadar bak. Ödevi iyi yaz. Arkadaşlar bilgi ölçerden koordinat sistemine kadar, matematik usamdan koordinat sistemine kadar güzelce çözüyorsun. Bütün kitabı çözüyorsun. Yapamadıklarını lütfen sorup öğreniyorsun ve ona göre karşıma geliyorsun. Peki ne yapıyoruz? Arkadaşlar bir dahaki ders <clears throat> koordinat sisteminden devam edeceğiz. Senden istediğim sıkı çalışman ve güzel bir şekilde bunu yapman. Videomuzu beğendiysen arkadaşlar lütfen abone olursan, yorum yaparsan seviniriz. Yeni videonun gelmesi adına önemli arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.